İyi akşamlar, merhaba arkadaşlar. Semra'nın Dünyası kanalımdan. Bugün size semizotu böreği yapacağım. Bakalım güzel olacak mı? Böyle tertemiz yufkalarım, semizotlarımı yıkadım. Böyle 4 tane yufkam, 3 tane büyük baş soğan, kırmızı biber, yeşil biber. Tabi tercihinize göre tatlı da kullanabilirsiniz, acı da kullanabilirsiniz. Öyleyse başlayalım yemeğimizi yapmaya. Bir güzel çırptım arkadaşlar bunu. Şimdi bunu bir kenara alıyoruz. Tekrar soğanımızı güzel, soğanlarımız da güzel kavruluyor arkadaşlar. Birazdan semizotunu, baharatını ekleyeceğim. Biraz salçamızı ekliyoruz. Ben gene tabii biber salçası kullanıyorum. O da sizin tercihinize kalmış. İstediğiniz gibi yapabilirsiniz. Evet arkadaşlar, salçamızı güzelce karıştırdım. Şimdi semizotunu ekleyeceğim. Semizotlarımızı da ekleyelim. Güzel karıştıralım bunu. Çok güzel gözüküyor şimdiden. Çok lezzetli oluyor arkadaşlar. Bayanlar için özellikle çok faydalı bir gıda bu. Olmazsa olmazımız baharatlarımız: kırmızı biber, isot, tuz, biraz da karabiber. Hepsini dökelim arkadaşlar. Güzel karıştırdıktan sonra pişirmeye bırakalım. Evet arkadaşlar, içimiz hazır. Böyle bile çok lezzetli gözüküyor. Artık başlayalım yufkalarımızı koymaya. Arkadaşlar, hazırladığımız sosla böyle yufkamızı ıslatıyoruz bir güzel. Sonra içimizi koyacağız. Ve içimizi de koyalım arkadaşlar. Bir güzel her tarafına dağıtıyoruz bunu. İçimizi her tarafına yaydık böyle. Şimdi saralım. Sıkı sarmayalım arkadaşlar. Böyle tavamıza dizelim. Evet arkadaşlar, hepsini dizdim tavamıza. Geri kalan sosumuzu böyle üstüne yayıyoruz. Evet arkadaşlar, pişerken böyle sallamayı unutmayalım, yoksa yapışabilir. Tenceremiz kapağı yağlayalım arkadaşlar, çünkü yapışıyor. Peçeteyle böyle güzelce yayalım, yapışmasın. İşimizi zorlaştırmayalım. Tamam, kapat.
Evet arkadaşlar, böreğimiz pişti. Şimdi servis yapalım. Bugünkü menümüz de böyleydi arkadaşlar. Tadına doyamayacaksınız. Deneyin, görün. Semra'nın Dünyası kanalıma abone olmayı, beğenmeyi unutmayalım arkadaşlar. Çok teşekkür ediyorum. Afiyet olsun.